Sizin için hazırlanan odaya gidin ve biz de gelinliğini Şarj şehir topraklarındaki konağına götürmek için gerekli hazırlıkları yapalım. Tamam. Evet. <laughs> Cutscene geldi. Cutscene. <laughs> Güzel. Evleniyoruz. Aa, bak abisi getiriyor gelini. Yani işte eşimiz çok da güzel değil ama idare eder. Yapacak bir şey yok. Sonuçta. Bu da benim, ha doğru ya, kendimi tanıyamadım bir ana. Hep zırh içinde olmaktan. Aleykümselam Müdahi, hoş geldin. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Biraz ara verdim ya. Pek düzenli yayınları oturtamadım bir türlü. Yani oturtmaya çalışıyorum açıkçası. Teşekkür ederim, sağ olasın. Tam da biz de evleniyorduk bu arada. Warband'da ve evlendik.